Sayın Divan, Halkların Demokratik Kongresi'nin değerli üyeleri, ülkenin dört bir yanından gelerek bu salonu dolduran sevgili kadın arkadaşlarım, değerli basın emekçileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Xêr hatine, serseran, serçavan hatine. Evet sevgili arkadaşlar, HDK'nin Kadın Kongresi'ni, konferansını kutluyor. Her yeni kongre gibi bu kongrenin de ortak kadın mücadelemize büyük bir güç kazandıracağına yürekten inandığımı ifade etmek istiyorum. Gerek HDK'nin yapılanmasında, gerekse de bir bütün olarak kadın mücadelesine ve kadın siyasetine emek vermiş, ömür adamış ve şu anda cezaevlerinde tutulan bütün kadın yoldaşlarımıza buradan kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyorum. Doğudan batıya, kuzeyden güneye, dünyanın her bir ucundan başka bir ucuna uzanan ortak kadın mücadelesine yoldaşlarımız ve cezaevlerinden alanlara, kongre salonlarına değin her yerde güç vermektedir, güç katmaktadır. Ne mutlu ki tekçi faşist erkek iktidarın her türlü baskı ve zorbalığına karşı mücadelemizi örgütlemeye ve büyütmeye her zaman devam ediyoruz. İşte bugün burada gerçekleştirilen Halkların Demokratik Kongresi Kadın Konferansı da bu örgütlülüğümüzün ve gücümüzün aynı zamanda bir ifadesidir ve bir göstergesidir. Dolayısıyla emeği geçen bütün arkadaşlarıma bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, öncelikle 81 ilde örgütlenerek her kesimden bütün ezilenlerin ortak mücadelesini birleştiren HDK'nin Türkiye halkları ve ülkemizin aydınlık geleceği açısından çok önemli bir yapı olduğunu önemle vurgulamak isterim. HDK, demokratik muhalefetin, emek ve demokrasi güçlerinin, Kürtlerin, kadınların, Alevilerin ve dahi bütün ezilen kesimlerin siyaset yapma olanağıdır aynı zamanda. Bu minvalde demokratik siyasetin Halkların Demokratik Partisi çatısı altında vücut bulmasına elbette ki HDK imkan vermiştir.
Partileşme sürecimiz HDK ile başlamış, HDK ile ilerlemiştir. Bu nedenle ifade etmek isterim ki HDK Kadın Konferansı da aynı zamanda bir kadın partisi olan HDP'nin güç kattığı bir konferansın sonucunda HDK Kadın Kongresi'ni oluşturmuştur. Özellikle kadınların HDK üzerinden yürüttüğü mücadele son derece değerli ve kıymetlidir sevgili arkadaşlarım. Bizler görüyor ve biliyoruz ki HDK ile ülkenin dört bir yanından kadınlar ortak kadın mücadelesinde seslerini birlikte yükseltmekte ve önemini kavramakta ama aynı zamanda da birlikte harekete geçmektedirler. Yine bizler Halkların Demokratik Partisi olarak öncülük ettiğimiz kadın siyasetine ve bütün kadın kazanımlarımıza dair başarıyı HDK ile birlikte gerçekleştirdik. Siyasetteki kadın temsiliyetini ülke tarihinin en ileri seviyesine birlikte taşıdık. Eş başkanlık sistemini ortak mücadelemizle kurduk ve savunduk değerli arkadaşlar. Ortak emeklerimizle kazandığımız bütün belediyelerimizde kadın kurumlarını ortak gücümüzle açtık. Erkek sömürüsü ve şiddetine karşı her yerde omuz omuza birlikte mücadele verdik, vermeye devam ediyoruz. Bundan sonra da böyle olacak. Evet, çok değerli işler yaptık. Fakat hala çok eksiyiz ve kat etmemiz gereken yol olduğunu elbette ki biliyoruz. Hepinizin bildiği üzere halk desteğini yitirmiş, dolayısıyla iktidarda kalmak için her türlü hukuk dışılığa, baskıya, mafyaya, korku düzenine ve yalana bel bağlamış tekçi faşist erkek bir iktidarın iş başında olduğu bir dönemden geçiyoruz. Hukukun tamamen devre dışı bırakıldığı ülke ortamında her alanı, ülkenin her türlü varlığını kendilerinin, yardakçılarının, mafyanın talanına ve yağmasına açtılar. Ekonomiden sağlığa, eğitimden doğaya her alanda vurgunculuk ve talanla ülkeyi yağmalayarak bütün bunların acı faturasını Türkiye halklarına ödetmeye çalışıyorlar.
Açlık ve yoksulluk hızla artmakta. Ülkenin %80'i açlık ve yoksulluk sınırının altında yaşamaktadır ne yazık ki. Tabii ki bu kara tablonun her felakette olduğu gibi öncelikli mağdurları elbette ki biz kadınlarız. Kadınlar yoksullukla, erkek şiddetiyle, her türlü sömürü biçimiyle ve ölümle cebelleşmektedir. Kadınların emeği üzerinde duran bir ülkede bütçeden kadınlara hiç pay ayrılmazken şiddeti ve kadına yönelik bütün suçları önlemede, cinsiyet eşitliğini sağlamada hiçbir bütçe oluşturulmazken bakıyoruz ki tekçi erkek iktidar ülkenin kasası sayılan sadece Merkez Bankası'ndan 128 milyar doları yürütmüş, beşli erkek çetesine bir ülkeyi peşkeş çekmiştir. Kamu bankalarından kadınlara hiçbir destek sağlanmazken 750 milyon dolar bir medya grubuna aktarılmıştır. Bu tekçi erkek iktidar aynı zamanda mafya ittifakıyla devletin her türlü gücünü mafyanın hizmetine sokmuştur. Her gün koruma talep etmesine rağmen göz göre göre devlet korumadığı için öldürülen yüzlerce hatta binlerce kadın varken devlet bütün koruma gücünü mafya için seferber etmiştir. Üstelik kadın cinayetlerine adı karışan kadroların, mafyaların tekçi iktidar en üst düzeyde devlet olanakları ve imkanlarıyla korunmaya devam etmiştir. Bunları bizler elbette ki biliyorduk ve bütün platformlarda da dile getirirdik. Ancak şimdi içlerinden olan, kendilerinden olan, ortaklarından olan biri bütün bunları tek tek itiraf ediyor ve çürümüşlüğün vardığı boyutları gözler önüne seriyor. Nadira Kadirova cinayetinin dosyası Yargıtay'da aylardır açılmıyor sevgili arkadaşlar. Dosyanın akıbeti hala belli değil. Yeldane Kaharman, İpek Er cinayeti ve Gülistan Doku'nun kaybedilmesinde şüpheliler delillere ve itiraflara rağmen bulunmaz ve araştırılmazken bütün bunların failleri tutuklanmadığı gibi aynı zamanda korunmaya da devam ediyor. Bu koruma elbette ki devlet gücüne dayanan her erkeğe kadına karşı dilediği suçu işleme serbestliğini cömertçe sağlamaktadır. Musa Orhan'ı serbest bırakan yargı, Kürt illerinde çocukları ve kadınları kolluğun açık hedefi haline getirdiğini elbette ki hep birlikte görüyoruz. Ve bu suçların en büyüğüdür sevgili arkadaşlar.
Adalet mekanizmaları, kıyım mekanizması, suç mekanizması haline getirilmiştir bugün bu ülkede. Aile Bakanı çıkmış diyor ki kadına yönelik şiddet telafi edilebilir. Soralım öyleyse. Nasıl telafi edeceksiniz? Katledilen her kadın yitip giden bir dünyadır aynı zamanda. Geri getirebilecek misiniz o göçüp giden kadınları? Telafi kaybedilen tekrar elde edilmesiyle sağlanır aslında. Şiddetin önlenmesiyle sağlanır telafi. Erkek şiddetiyle AKP iktidarı dönemi boyunca katledilen binlerce kadından bir tanesini dahi olsun nasıl geri getireceksiniz? Buradan bir kez daha sormak isteriz. Bir bakanın görevi cinayetler telafi edilebilir diye akıllara ziyan bir beyanda bulunmak değil, kadına yönelik cinayetleri her alanda, yaşamın her alanında önlemektir. Ve politika ve çözümler üretmektir aynı zamanda. Önlemini almadığı cinayetler karşısında aynı zamanda hesap da vermektir. Evet sevgili kadın arkadaşlarım, kadına yönelik her türlü suç her zaman söylediğimiz gibi elbette ki politiktir. İstanbul Sözleşmesi'nin feshedildiği günden bu yana kadına yönelik her gün sürmekte olan şiddetin sorumlusu elbette ki bu ülkeyi yönetenlerdir, yani AKP iktidarıdır. Kadınların anayasası niteliğindeki bir sözleşmeyi yok saymak kadına yönelik suçlara faillik etmektir. İktidarın kadın düşmanı politikalarını biliyor ve her gün bunları elbette ki yaşamın her alanında yaşıyoruz. Ancak şunu da biliyoruz ki kadınlar asla ve asla yalnız değildir. Kadınlar aynı zamanda milyonlardır. Örgütlüdür, direngendir, mücadelecidir, hakkını söke söke almayı da bilenlerdir aynı zamanda. İstanbul Sözleşmesi hem dünya kadınlarının hem de ülkemizdeki kadın mücadelesinin bir kazanımıdır ve her bir maddesi tek tek uygulanıncaya kadar hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğimizin sözünü bir kez daha buradan vermek isteriz. Sevgili arkadaşlar, faşizm sadece iktidar kürsüsünde değil, evlerde, iş yerlerinde, tarlamızda, bağımızda, bahçemizde, derelerimizde, ovalarımızdadır. O nedenle faşizme karşı mücadele de her yerdedir. Özellikle kadınların korkusuz ve kararlı mücadelesi en sıkı demokratik muhalefetin ağlarını örmektedir. Kadınların faşizme karşı direnişi her cumartesi Galatasaray meydanındadır.
Mebyaderli annelerin kararlı direnişindedir. Faşizme karşı mücadele İkizdere'de, Gürpınar'da, Denizli'de ve daha birçok yerde talana karşı direnen korkusuz kadınların karşı duruşundadır. Emek sömürüsüne, Kod 29'a karşı direnen emekçi kadınların itirazındadır aynı zamanda. Faşizme karşı mücadele açlık grevleri ve onurlu duruşlarıyla cezaevlerindeki yoldaşlarımızın direnişindedir. Faşizme karşı mücadele devlet gücüyle korunan bir katil karşısında Emine Şenyaşar'ın her gün, her an haykırdığı adalet arayışındadır. Evet, adını buradan sayamayacağım daha nice kadın tüm varlığıyla faşizmle mücadele halindedir. Bizler de her biriyle omuz omuza, yürek yüreğe birlikte mücadele ediyoruz ve bu mücadeleyi daha fazla yükseltmenin, daha etkin kılmanın yollarını arıyoruz, aramaya da devam edeceğiz. Yine özellikle belirtmek isterim ki savaş, soygun ve mafya düzenini sağlamak için Sayın Öcalan'a yönelik olarak sürdürülen tecrit uygulamalarına karşı yürüttüğümüz mücadele çözüm mücadelesidir, adalet mücadelesidir, barış mücadelesidir. Bu nedenle tecrite karşı kadınlar ortak bir şekilde sesimizi daha fazla yükseltmeli, çözüm ve barış siyasetinin imkanlarını hep birlikte yaratmalıyız sevgili kadınlar. Tecritin kırılmasıyla beraber faşizmin kırılmasının da mümkün olacağına hep birlikte inanmalıyız ve buna güvenmeliyiz. Evet sevgili arkadaşlarım, bildiğiniz üzere mücadele tarihimiz boyunca bizimle demokratik siyaset zemininde mücadele edemeyenler her türlü hukuk dışı yöntemle mücadelemizi ezmeye, gücümüzü kırmaya çalıştılar. Partimiz HDP yeni bir kapatma girişimiyle karşı karşıyadır. Partimize yönelik bu kapatma girişiminin elbette hiçbir haklı sebebi ve hukuki dayanağı yoktur. Elbette ki olamaz da. Bunun tek sebebi vardır. O da HDP'nin temiz siyasetidir. HDP'nin eşitlikçi, demokratik hedefleridir sevgili arkadaşlar. HDP'nin iktidarın kıyım ve soygun politikası önünde engel oluşudur. HDP'nin tüm ezilenlerin siyasetteki sözü ve gücü oluşudur. Onlar da çok iyi biliyorlar ki Çok sağlam adımlarla ilerliyoruz ve bugün onların kirli siyasetinin, mafyatik yapılanmalarının önündeki en büyük değişim gücü Halkların Demokratik Partisi'dir. Bu karanlık düzeni bitirecek olan da elbette ki HDK yapılanması ve HDP'dir sevgili arkadaşlar. Şunu da çok iyi bilsinler ki medyasıyla, yargısıyla, iktidarıyla ve bürokrasisiyle her türlü kirli suça boğazına kadar bulaşmış olanlar HDP'yi asla ve asla yargılayamazlar. Buna güçleri yetmez ve yetmeyecektir sevgili kadınlar. Elleri kirli olanlar bizim temiz siyasetimizi yargılayamazlar. Hakikati yargılayamazlar. Biz yargılarız onları. Biz hesap sorarız. Kadınlar yargılar, kadınlar hesap sorar sevgili arkadaşlar. Ördükleri o tuğlaları bir bir çekeceğimizin sözünü bir kez daha buradan veriyoruz. Ve yarattıkları karanlığa son vereceğimizin sözünü de veriyoruz elbette ki. İşledikleri suçları gerçek adaletle mutlaka ama mutlaka buluşturacağız. HDP'nin ilerleyişini, eşit ve özgür yaşam fikriyatını durduramayacaklar ve engelleyemeyecekler. Tarih şahittir. Her türlü bedeli ödedik fakat bir adım dahi geri adım atmadık sevgili kadınlar. Bir an olsun tereddüt etmedik. Hiçbir yerde, hiçbir zaman. Bizim davamız rant davası değildir, hak davasıdır. Halkın davasıdır. Tarihsel bir davadır. Geçmişe, geleceğe ve bugüne karşı sorumluluk yüklü olduğumuzun bilincindeyiz. Öyle kurmaca bir dosyayla bu büyük yürüyüşü hiç kimse durduramaz, bu büyük mücadeleyi hiç kimse kapatamaz. HDP milyonların tarihi yürüyüşüdür. Milyonların tercihidir, temsilcisidir ama aynı zamanda sesidir. Bu sesi hiç kimse kapatamayacaktır. Hiç kimsenin gücü buna yetmeyecektir. Haziranlara baktıklarında HDP'yi görecekler. Meydanlara baktıklarında HDP'yi duyacaklar. Sandıklara baktıklarında HDP'nin gücüyle tanışacaklar. Kadınlara baktıklarında HDP ile gelen değişimin ayak seslerini duyacaklar. Ben bir kez daha buradan tüm kadınlara bu vesileyle seslenmek istiyorum. Kadın düşmanı, tekçi, erkek, faşist ittifak karşısında gelin hep beraber bir kadın partisi olan HDP etrafında kenetlenelim. HDP ile birlikte aydınlık geleceğin inşasında hep birlikte yer alalım.
Evet değerli kadın arkadaşlarım, tekçi, talancı, erkek, mafya düzenine karşı kadınların birlik olma zamanıdır. Bu kirli düzeni değiştirmek, demokratik, eşitlikçi bir hukuk düzenini sağlamak biz kadınların ellerindedir. Bu amaçla her zaman olduğundan daha fazla kadına ulaşmalıyız. Evlerde, tarlalarda, iş yerlerinde kim varsa onların yüreğine dokunmalıyız. Nerede bulunuyorsa orada bütün kadınlara ulaşmalı, kadınları ortak bir mücadele hattında mutlaka ama mutlaka buluşturmalıyız. Bizler Halkların Demokratik Partisi olarak bu buluşmaların startını verdik ve sesimizin ulaştığı bütün kadın arkadaşlarımızın da bu buluşmalara destek vermesini, ortak kadın mücadelesine güç katmasını son derece önemli buluyoruz. Çünkü bu mafya iktidarını, bu faşist tekçi erkek iktidarı ilk seçimde gönderecek olan biz kadınlarız, biz kadınlarız ve kadınların kuracağı kadın ittifakıdır sevgili arkadaşlarım. Evet, eşitlikçi, adil, demokratik bir sistemi inşa etme gücü biz kadınların ellerindedir. Bu güç bizim eşitliğe, barışa, adalete olan inancımızdadır. Bu güç biz kadınların hakikate olan sarsılmaz bağlılığındadır. Dahası bu güç bizim cesaretimizdedir sevgili arkadaşlar. Cesur ve kararlı duruşumuzdadır. Ben bu duygu ve düşüncelerle bir kez daha şimdiye kadar görev yapan eş sözcülerim başta olmak üzere yönetimdeki bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve görevi devralacak olan yeni arkadaşlara da bu süreçte, bu dönemde üstün başarılar diliyorum. Sözlerimi sevgili Gülten Kışanak'ın bugün gazetede vermiş olduğu bir yazısındaki çok güzel bir paragrafıyla bitirmek istiyorum. Şöyle diyor sevgili Gülten Kışanak. Benim manşetim şafak vakti. Koyu karanlık yavaş yavaş dağılır. Güneşin ilk ışıkları ufuktan görünür. Bazı gelişmeler ülkemde şafak vaktinin yaklaştığını gösteriyor. Ama karanlık kendiliğinden çekip gittiği için güneş doğmaz. Dünya döndüğü için her sabah güneş doğar. Şafağı beklemek yerine herkes birer ışık hüzmesi olmalı diyor sevgili Gülten Kışanak. Buradan hem sevgili Gülten Kışanak'a hem de cezaevindeki bütün kadın arkadaşlarımıza sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Üstün başarılar diliyorum. Sağ olun.